Konuşalım mı biraz?
Konuşalım. Ama dışarıda konuşalım. Ne konuşacaksın bakalım.
Özür dilerim. Hadi babacık yeter artık. Özür dilerim.
Ben de özür dilerim.
Bugün izin yapamaz mısın?
Yaparız tabii. Neden yapmayalım ki? Yaparız. Nereye gidelim?
Sen bilirsin. Çok güzelmiş, hiç çıkmamıştım.
Ben de. Kırmızı Bosfos olayını hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
33 tane sayacaktık da sayamamıştık. Bütün Ankara'ya dolaşmıştık. Eve gittiğimizde de ağlamıştın. Hatırlıyor musun?
Dileğimi tutmamıştım.
Ne dilemiştin?
Hiç. Önemli bir şey değil.
O kadar önemli bir şey değil.
Bak bizim evi görüyor musun? Şu yüksek binaların arasında yeşil bir çatı var.
Sağ ol.
Şu çocuk vardı ya hani.
Kim?
Alp. Haplar kendi cebinden çıktı. Ben koymadım.
Tamam baba, kapatalım konuyu.
İstersen bu gece bende kalabilirsin.
Tamam.
Bu ne?
Yani sana uygun sadece bunları bulabildim.
Tamam, giyerim birazdan. Bu ne?
Gecelik. Aslında gece tutulmuş bir günlük o.
Ne işi var sende?
Bir kızın intihar etmiş, biz de şüpheli bir şey var mı diye araştırıyoruz.
Var mıymış?
Yok.
Neden intihar etmiş? Doğum gününde mi intihar etmiş?
Doğum gününde intihar etmiş. Ha.
Behzat.
Sen kimsin?
Düzgün konuş. Savcı Esra.
Kusura bakmayın. Yani çıkartamadım. Hayırdır?
Konuşmamız lazım.
Bir sorun mu var?
Yüz yüze konuşalım.
Tamam, ben geliyorum.
Gidiyor musun?
Ama hemen döneceğim.
Hah, işte burada. Amirim ya. Sen ne yapacaksın bu Vosvos'u?
Ya oğlum bana akıl vermeyi bırak da sağlam mı değil mi sen ona bak. Kaç para bu?
4000.
4000 mi? Oha!
Öyle deme abi. Çok değil. Çok istemiyoruz. Piyasası bu. Gelin bir motora bakın. İki tur atalım, ondan sonra karar verin.
Gerçekten de ama amirim. Bu arabanın motoru diğerlerinden çok farklı.
Ha.
Çok doğru bir şeye temas ettin.
Peki 3500 olmaz mı bu?
Yok abi, en son 3650 olur.
Niye 3650 abi? Nasıl verdin bu kararı?
Kredi kartı borcum var abi. 10 gün içinde 3650 ödemem gerek. Yoksa haciz geliyor.
Hı. Kapora vermek lazım.
Tamam abi.
Yeter mi?
Yeter abi.
Birkaç haftaya da kalanını veririz.
Tamam abi.
İyi, biz seni arayana kadar arabayı kimseye satma.
Yok abi, sen merak etme.
Harun, ben Berna'yla buluşacağım. Soruşturma ile ilgili bir gelişme olursa beni ararsınız.
Tamam.
Sen niye polis oldun ki?
Aslında polis olmayacaktım. Ama deden asker okulu yazdırdı. Biliyorsun işte.
Askeri okuldan niye atıldın?
Yüzbaşının dişini kırdım.
Neden?
O benim burnumu kırmıştı çünkü. Sonra deden araya girdi. Polis oldum.
Ya polis ya asker yani. Başka ihtimal yoktu.
Biz egemen sınıfın çıkarlarını korumak için yaratılmışız.
Annem gibi konuştun.
Annenin lafı zaten. He.
Amirim Betül Gülsoy'un kürtaj için gittiği doğum servisini buldum. İki defa test yapmışlar.
Neden?
İlk testin sonuçları kaybolmuş. Sonradan bir daha yapmışlar.
Kim söyledi?
Bir odacıyla iki hemşire. Üçü de aynı adamdan şüphelenmişler. Şişman gözlüklü. İnceden araştırdım. Aybars'ın adamı olabilir.
Bu Tosun Paşa Aybars'ın adamıysa muhakkak bizde kaydı vardır. Eda ile Harun'a söyleyeyim bir baksınlar bakalım. Hayalet ne yaptı?
O Vahap Hoca'nın peşinde.
İyi, gelişmeleri bildirirsiniz bana.
Önemli bir şey mi?
Yok. Yarın ne yapıyoruz bakalım?
Baba biraz ara versek.
Öyle diyorsan.
Tatile gidiyorum ben.
Nereye?
Olimpos'a. Arkadaşlarla.
Ha, Olimpos iyidir. Dönünce görüşürüz o zaman.
Tamam.